Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda Oppo'nun yeni cep telefonu Oppo A16 modelini inceliyoruz. Bakalım uygun fiyatlı bu cihaz bizlere neler sunuyor. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutunun içerisinden cep telefonumuzun kendisi, kaliteli bir şeffaf kılıf, USB-C şarj kablosu ve şarj adaptörü çıkıyor. Şarj adaptörümüz 10 wattlık bir şarj desteğini bünyesinde bulunduruyor. Alışkın olduğumuz şekilde kutudan kulaklık çıkmıyor. Tasarıma devam edecek olursak cihazın ön tarafında 6.52 inç büyüklüğünde bir ekran konumlandırılmış. Ekranımızda kullanılan kamera yapısına baktığımız zaman damla çentikli kamera yapısını görüyoruz ki giriş segment cihazlarda zaten artık alışkın olduğumuz tasarımsal yapılardan bir tanesi kendisi. Ve bu kamera yapısının çevresine de bakınca ekran koruyucuyu görüyoruz. Cihaz kutudan olacak şekilde ekran koruyucuyla beraber geliyor. Cihazı satın aldıktan sonra ek bir şekilde para ödeyip işte kılıf, ekran koruyucu almanıza gerek kalmayacak. Bu tarz cihazlarda bunu görebilmek beni sevindiren detaylardan bir tanesi oluyor. Sağ tarafa devam edecek olursak burada güç butonunu görüyoruz. Güç butonumuz ek olarak parmak izi okuyucusu desteğini bünyesinde bulunduruyor. Yani arka tarafı herhangi bir parmak izi okuyucusu konumlandırılmamış. Buradan parmağınızı dokundurarak da parmak izi okuyucusunu aktif edebiliyorsunuz. Cihazda ek olarak yüz tanıma teknolojisi de bulunuyor. Her ikisi de benzer hızlı deneyimleri bizlere sunabiliyor. Cihazın sol tarafına baktığımız zaman ses butonları ve sim kart yuvasını görüyoruz. Sim kart yuvasından ürüne bir de sim kart ve hafıza kartı takabiliyorsunuz. Ek olacak şekilde cihazı 256 GB'lık microSD kartlar takabilirsiniz. Çift sim desteği bünyesinde bulundurulmuyor. Bunu paylaşmak istiyorum. Alt tarafa devam edecek olursak 3.5 metrelik kulaklık girişi, USB-C portumuz, buradan cihazı şarj edebileceğiz ve hoparlör deliği karşımıza çıkıyor ki cihazda mono hoparlör konumlandırılmış. Giriş segmentteki cihazlarda artık alışkın olduğumuz detaylardan bir tanesi oluyor. Arkaya geçmek istiyorum. Arka tarafa baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir renkle karşılaşıyoruz. Cihazın genel olarak tasarımsal yapısı giriş segmente göre oldukça iyi tutulmuş. Şöyle baktığınız zaman zaten siz de farkı hissedebiliyorsunuz. Cihazın kamerası 3 adet ve dikdörtgen içerisine konumlandırılmış durumda. Kamera detaylarına da birazdan beraber değinmiş olacağız. Yani arka tarafa baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Mat bir malzemeye sahip ama bazı durumlarda sizlere parmak izi bırakabilir. Tasarımla alakalı son olarak şu detaydan bahsetmek istiyorum. Cihaz 190 gramlık bir ağırlığa sahip. Burada önemli bir detay var. Nedir o önemli detay? Cihazda ek olarak 5000 mAh büyüklüğünde batarya yer alıyor ki bu batarya büyüklüğüne göre cihazın ağırlığı da oldukça normal. Ve geldik ekran özelliklerine yakından bakmaya. Şunu söyleyebilirim. Bir insan tek eliyle beraber bu cihazın ekrana tam anlamıyla erişemeyebilir. Çünkü ekranımız 6.52 inç büyüklüğünde büyük. Bazı durumlarda iki el isteyebiliyor. Yani şöyle kullandığınız zaman en üst noktaya tek başınıza dokunamayabilirsiniz. Bundan dolayı da ikinci eli kullanmanızda fayda var. Ürün ekranı dediğim gibi 6.52 inç büyüklüğünde 1600'e 720 çözünürlüğünde. Cihazda kullanılan panel ise IPS LCD panel ki bu fiyatlara karşımıza genel olarak bu panel çıkıyor. Ekrandaki piksel yoğunluğumuz 269. Parlaklık seviyesi en fazla tipik olacak şekilde 480 nite kadar çıkabiliyor ki IPS LCD bir ekrana göre parlaklık seviyesini beğendiğimi söyleyebilirim. Güneş altında da çoğu durumda ekranı görebiliyorsunuz. Ürünün ekran deneyimi hakkında konuşacak olursak YouTube'da, Netflix'te, sosyal medyada gezerken fiyatına göre beklentileri karşılayabilecek bir ekran. Genelde 720p çözünürlükte aktif şekilde kullandım. 1080p çözünürlükte beraber de videolar izleyebiliyorsunuz. Ancak çok nadir de olsa FPS düşüşlerinin yaşandığını hissedebilirsiniz. Bunun altını çizmekte fayda var. Parlaklık ve renk oranları fiyatına göre beğendiğimi de söylemek istiyorum. Doların bu seviyede olduğu zamanlarda bu fiyatlı bir ürüne zaten beklediğimiz deneyimleri bizlere sunuyor Oppo A16'nın ekranı. Ekrandan sonra sıra geldi cihazın güç aldığı donanımlara yakından bakmaya. Burada MediaTek Helio G35 işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci 12 nanometre üretim aşamasından geçmiş ve 8 çekirdekli bir yapıya sahip. GPU tarafında da PowerVR G8320 konumlandırılmış. Sizler de şu an ekranda ek olarak cihazın AnTuTu ve Geekbench skorlarını görüyor olacaksınız. Farklı cihazlarla kıyaslamalarını da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemci ise 4 GB RAM ve 64 GB'lık bir depolama alanı eşlik ediyor. Cihazın 3 GB RAM ve 32 GB'lık bir farklı versiyonu daha bulunuyor. Piyasada bu modeli de bulabilirsiniz. Ve depolamayı da isterseniz microSD kart yardımıyla beraber 256 GB olacak şekilde de arttırabiliyorsunuz. Peki gündelik kullanımda bu işlemcinin sunmuş olduğu deneyim nasıl? Şöyle genel olarak ben haber sitelerinde işte uygulama arası geçişlerde bu ürünü kullandım. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunuyla karşılaşmadım. Çok çok nadir frame düşmeleri ortaya çıktı. Ben genel olarak Donanım Haber'in kendi internet sitesini tarayıcı üzerinden kullandım ve Instagram, YouTube gibi uygulamalar arasında geçiş yaptım. Bu tarz durumlarda herhangi bir kasma, donma, takılma sorunu dediğim gibi ortaya çıkmadı. Peki oyun testine gelecek olursak hangi oyunla karşılaşacağız? Burada biz cihazı PUBG Mobile üzerinden test ettik. Lite versiyonu değil, normal PUBG Mobile üzerinden. Genel kullanımda yapmış olduğum testlerde ise 23-30 FPS arasında değişken bir tablo ortaya çıktı. Oynanabiliyor mu? Evet, oynanabiliyor. Yani söyleyeceğim bir detay var. Giriş segment bir cihaz olduğu için ortaya çıkan bu performans değerleri oldukça normal. Çünkü 2600 liraya alacağınız bir cihazla beraber 23 ile 30 FPS arasında oyun oynayabilmek oldukça normal bir şey. Çünkü dolar kuru, euro kuru belli seviyelerde artık. Cihazlarda uygulanan vergi durumları da belli olunca giriş segment cihazlarda beklentiyi çok fazla da yükseltmemek gerekiyor. Sıra geldi cihazın kameralarına yakından bakmaya. İlk olarak arka ana kamerayla başlamak istiyorum. Ana kameramız 13 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu ana kamera ise 2 adet 2 megapiksel çözünürlüğünde 1 adet derinlik algılayıcı, 1 adet de makro kamera eşlik ediyor. Ön tarafa geçtiğimiz zaman ise 8 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerayı görüyoruz. Ön kameramız damla çentik içerisine konumlandırılmış ve hem ön hem de arka kamerayla beraber 1080p 30 FPS video kayıtları elde edebiliyoruz. Şöyle söyleyebiliriz, yine giriş segmentte alışkın olduğumuz kamera özellikleri, ancak çekmiş olduğum fotoğraflarda kamera performansını fiyatına göre beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi sizlerle beraber çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara yakından bakalım.
Ve sıra geldi hoparlör tarafına. Oppo A16 modelinde mono bir hoparlör konumlandırılmış. Cihazın hemen alt tarafında karşımıza çıkıyor. Ses yüksekliği konusunda başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Sizleri daha yoğun bir şekilde hissediyorsunuz ancak baslar çok az bir şekilde karşınıza çıkacaktır ki yine belirteceğim, yine belirteceğim. Giriş segmentte oldukça normal bir durum. Şimdi isterseniz beraber gerçekleştirmiş olduğumuz hoparlör testine de yakından bakalım. Ve geldik batarya tarafına. Cihaza kaç miliamperlik bir batarya konumlandırılmış? Şöyle 5000 miliamperlik büyüklüğünde batarya görüyoruz. 5000 miliamperlik batarya 10 wattlık bir şarj adaptörüyle beraber şarj olabiliyor ki adaptörümüz dediğimiz gibi cihazın kutusundan çıkıyor. Baktığımız zaman performans açısından şunu söyleyebiliriz. Bir günü rahat bir şekilde bizlere çıkartabilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü cihazın içerisinde yer alan donanımlara baktığımız zaman mesela işlemcimiz düşük güç tüketimine sahip olan bir işlemci. Ekranımızın çözünürlüğü 720p olduğu için de rahat rahat bir günü çıkartabilirsiniz. Hatta bu cep telefonu anneniz ya da babanız almayı düşünüyorsanız onlar 2-3 günleri de bazı durumlarda görebilir diye düşünüyorum. Ve bu fiyatlardaki bir cihaza göre 5000 mAh büyüklüğündeki bataryayı da bünyesinde bulundurması bence dikkat çekici bir oran. Dediğim gibi 2600 liradan başlayan bir fiyatla bu cihazı isteyen kişiler satın alabilir, fiyatlarda değişiklik gösterebiliyor. Peki işletim sistemi tarafında neyi göreceğiz? Cihazın bünyesinde Android 11 işletim sistemi bulunuyor. Arayüz olarak da ColorOS 11.1 konumlandırılmış. Genel olarak dediğim gibi akıcı bir deneyim sunuyor. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunu sizlere sunmayacak ki ColorOS'un sunmuş olduğu bazı özellikler var. Biliyorsunuz işte oyun alanı gibi özellikler. Bu telefonda da bunu kullanabiliyorsunuz. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Cihazın fiyatı 2600 liradan başlıyor. İlerleyen zamanlarda da yavaş yavaş düşecektir diye düşünüyorum. 2600 liralık bir cihaza göre sunmuş olduğu deneyim Yani oldukça normal bir deneyim olacak. Çünkü dolar ve euro kuru bu seviyedeyken bu tarz cihazları bu fiyatlarla karşılaşmamız oldukça normal oluyor. Sizler Oppo A16 hakkında neler düşünüyorsunuz? Satın alır mıydınız? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.